Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2025 Mobil'de bir diziliş deneme videosuyla daha karşınızdayım. Bugün 3 stoperli bir dizilişle oynayacağız. Şu anda ekranda gördüğünüz diziliş. Bu diziliş normal manuel dizilişlerde yok. Bu yüzden kullanmak isteyen, oynamak isteyen arkadaşlar direkt bakıp kendileri yapmak zorundalar. Kendim dedim ki abi ya diziliş deniyoruz da hep manuel dizilişler deniyoruz. Hani insanlar artık sıkılmış olabilir. Zaten birçok kez denenmiş dizilişler. İşte 4-3-1-2, 4-4-2, 3-1-3-3. Ve bu 3-1-3-3 değil. Normal hani bir 3-1-3-3 daha vardı. Açıklı kanatlı olan. Yani insanlar dedim artık sıkılmıştır abi. Yenilik lazım. Yeni dizilişler lazım. Bunu birazcık geç düşünmüş olabilirim ama düşündüm. Ben de bu yüzden bu şekilde bir diziliş yaptım. 3 forvet şu anda oyunda çok etkili. Dünya sıralamasındaki rakiplere baktığınız zaman da birçoğu 3 forvet oynuyorlar. Bu yüzden ben de 3 forvet bir diziliş yapmak istedim. Asıl amacım 3 stoper ama. Bunu söyleyeyim. Başlığa 3 stoper 3 SF yazacağım ama olsun. Ben dizilişe çok güvenmiyorum. Şöyle bir baktım hani orta sahada biraz eksik kalıyoruz arkadaşlar ama kanatlar geride tuttum. Vinicius defansif olarak, Lambda defansif olarak çok iyi kanatlar değil. Farkındayım. Geride tutmamın bir mantığı da yok bu oyuncularla oynayacağım için. Ben yine de geride tuttum abi. Hani ben bunları alıp şuraya da koyabilirim. Şuraya da koyup açık da yapabilirim ama öyle çok ileride kalırlar. Bu şekilde iyi olacağını düşünüyorum. Nesta, Baresi, Costacurta üçlüsüyle oynayacağız. Costacurta zaten stoper de oynar. Yani her türlü oynar o adam. İnanılmaz iyi bir oyuncu. Haydi bakalım maça gidelim. Klasmanda da durumumuz fena değil. En son biliyorsunuz ki 1790 küsür dereceye çıkmıştık videoda beraber. Ben sonra biraz maç yaptım, yükselttim. Tekrardan karşınızdayım. Sistem rakibi belirlediği zaman geleceğim arkadaşlar. Sistem rakibimizi belirledi. Umarım sıralaması yüksek bir rakip gelir. Güzel bir maç olur. Aynen öyle. 5612. rakip geldi. Bu rakiplerle diziliş denemek keyifli olacak. Arkadaşlar amacımız Lam'la pike yapan ortası olduğu için Vasti'nin kafaya orta açmak. Vinicius'la da içeri girip şut çekmek. Tabi bunun da soluyla ekstra durumlarda pas verebiliriz içeriye. Ama yakın olması lazım. Yani uzaktan uzak şut atan orta açılmaz bununla. Sağına çekip de açılmaz. Şöyle bakalım form durumumuza. Griezmann da aslında çok iyi gelmiş. Cruyff'u kesip onu mu alsak diyeceğim de yok. Cruyff'tan şu an vazgeçemem. Zaten Beckham'ı çıkardım, onu deneyeyim diye onu da koydum. Görmüşsünüzdür. Normalde Edgar Davids'i oynatacaktım orada. Ama Beckham'ı deneyelim ya. Beckham'ı deneyelim. Rakip 4-2-4. Oo, rakip de bayağı. Aslında bekleri de ofansif. Rakip de çok defansif oynamıyor. Neyse bekletmeyelim, hazır verelim. Bakalım, umarım keyifli bir mücadele olur. Birinci klasmanda bu dizilişleri denemek arkadaşlar harbiden riskli. Çünkü bir eksi 30 yesen gidiyor yani iki maçlık emeğin. Ama sıkıntı yok, ben çok onun derdinde değilim. Video güzel, keyifli olsa yeterli benim için. Evet arkadaşlar, müthiş mücadele başladı. Rakip uzun topla kontra, biz uzun topla kontra. <laughs> Haydi bakalım. Şöyle oyunun tribün sesini kıstım arkadaşlar, çok kafa şişiriyor diye. Bu şekilde bence daha güzel. İsterseniz bir dahakine açarım yani, söylersiniz. Rummenigge verdiği Beckham'ın vuruşuyla başladık.
Beckham kaldırdı Lahm. Lahm indiremedik biz de. Haydi bakalım nereye atsak. Şöyle Rummenigge'ye doğru şişirelim dedim. Olmadı. Tamam, Tchouaméni çok iyi. Rummenigge. Cruyff, Vinicius. Vinicius Junior 1-0. Orada bir kastı ama attık yine de golümüzü. İşte dediğim gibi Vinicius'la içeri girip vuracağız. Lahm'la da orta açacağız. Oyunu birden döndürebiliyoruz. Bu çok iyi 3 stoper dizilişte. Tchouaméni aldık şimdi topu. Bıraktık Beckham. Keyifli bıraktı. Rummenigge, Lahm. Rummenigge. Van Basten vuramadık. Rakip giriyor şimdi. Cancelo. Van Basten aldık şimdi. Bıraktık. Cruyff. Olmadı. Rummenigge vur. Çok güzel 2-0. Ya bir şey diyeyim mi? Harbiden bir güzel çoğalıyor takım ya. Ben beğendim şahsen. Rakip bir tık geri aldı. Ha, bir tık ileri aldı. Yanlışlıkla almış geri. Şimdi Mbappe aşağı atabilir. Vurdu. Etkisiz bir şut. Oliver Kahn şimdi. Nereye atsak? Costacurta'ya doğru attım. Çok iyi. <laughs> Vallahi sıçıyorduk. Attık şimdi Vini. Vini şöyle Beckham Cruyff atmışız lan, ben Beckham sandım onu. Orta sahada adam eksikliğimiz var. Adam fazla yok orta sahada. Bu yüzden ona göre oynamamız lazım bence. Cruyff attık şimdi. Ah be. Aslında Cruyff OS olsa daha mı iyi olur diye düşünüyorum şu an. Vini bıraktı. Tchouaméni güzel bıraktı. Lahm. Rummenigge indiremedik. Alırız. Alırız. Beckham çok iyisin. Beckham döndüremedik ya. Eyvah, Mbappe'nin önü bomboş. Tchouaméni çok iyi girdik. Vinicius'muş pardon. Rummenigge indir bakayım. Tamam, Van Basten. Şimdi verdik pasımızı. Van Basten. Rummenigge 2-0, 3-0 pardon. 25. dakika üçledik rakibi. Ya diziliş çok iyi. Diziliş ileride çok iyi çoğalıyor ama güzel pas yapan, topu güzel çeviren daha iyi bir rakibe karşı aslında orta sahada çok eksiz bence. Ya Cruyff'u OS yapmak lazım. Messi giremedi araya. Costacurta en arkaya çevir. Vini bırak. Vini bıraktı şimdi Cruyff. Van Basten, ah bırakamadık. Foul. Arkadan ayağını adamın beline soktu. Rummenigge güzel bıraktı. Mbappe çok iyi. Nesta. Tamam. Costacurta girdik şimdi araya. Nesta Beckham'a doğru. Beckham çok ağır ama pas özelliklerini göstereyim size arkadaşlar. Kısa pası 101, uzun yüksekten pası 102 mi? Öyle bir şey. Lan bırak Rummenigge'ye direkt 4 atalım. Ah be Rummenigge, geriye koştun. Offside'da da değildi, koşardı yani. En arkaya atabilir. Evet. Diaz kısa oynayacak. Tekrar atacak Diaz'a. Vurdur, vursun, vursun. Hayır, hayır be Nesta.
Ulan çizgiye kadar götürdüm. Ah be, neyse 3-2 böyle bitse ilk yarı çok iyi olur. Sıkıntıdayız çünkü şu an. Van Basten, Rummenigge. Şimdi Van Basten çok basit bir top kaybı. Aldık Beckham. Şimdi Vini. Vini güzel çektik. Ah be ya, hep var ya ben hücum yaparken takılıyor ya. Söylemek istemiyorum. Diaz. Costacurta. Al Nesta. Tamam vur. Cruyff hadi be ilk yarı bitmeden. Vini'den Van Basten'e yani dünyanın en kötü pası muhtemelen. Bıraktık Cruyff'u, helal olsun, güzel kesti. Bak bak takılma abi. Takılma ya. Şurada bir maç yapacağız, sıçma içine. Şimdi Van Basten bıraktık. Beckham. Lahm. Lahm şu şekilde bir fake. Cruyff. Bir ezbere şut çektik orada ama. Tchouaméni şöyle aşağı atacak. Geri yukarı oynayabilir. Vini. Nesta çok iyisin. Beckham. Rummenigge. Van Basten. Şimdi Baresi. Rakip iyi pas yaptı. Vini. Costacurta girdi. Vur. Harikasın. Van Basten indir bakayım. Beckham. Çok iyisin. Cruyff. Van Basten. Allah Allah. İleride bir takılıyor takım. Orada pas döngüsünü iyi kuramadık. Tchouaméni. Lahm. Rummenigge. Tamam. Hadi beyler uyumayın. Rummenigge bıraktı şimdi. Lahm. Gördük en arkayı. Vini. Ah be. Tchouaméni güzel girdik yine. Bıraktık şimdi. Cruyff. Allah Allah. Bak boşluğa bak ya. 3-2 abi. Bu maç var ya berabere bile bitebilir şu an. Ya çok düştük abi oyundan. İnanılmaz düştük. Beckham. Şöyle gördük Cruyff'ü. Cruyff. Ya rakip de akıllandı anasını satayım. Güzel oynamaya başladı da. Hani kontrolü daha bir sağlamaya başladı. Van Basten. Lahm. Allah'ım ya. Kank abi 99 koşuyorsun, pasa yetişemiyorsun ya. Delirtme bizi burada. Çileden çıkarıyorsun ha bazen insanı. Geri zekalı ya. Ronaldo girsin şöyle. Şuraya da Torres alalım. Sol kanatta De Paul oynuyor aslında, onu alalım. Sağ tarafa kim alabiliriz? Arnold ya aynen. Arnold'u alalım. Yani bir şöyle bir şey deneyeceğim.
Beckham Dos oynuyor musun? Oynamıyorsun. Harika. Yorulmayan bir oyuncu var mı ya? Yorulmayan. Ben oynarım diyen. Neyse tamam. Beckham göbek olsun orada. Griezmann'da şöyle geride OS yapalım. Aynen bu şekilde deneyelim bakalım. Beckham'ı normalde dost yapacaktım da oynamıyormuş. Ya aslında 88 yapabilirdik de. Neyse sıkıntı olmasın. Kimya bozulmasın. Takımı da bir tık geri alalım biz. Nesta indir bakayım. Hadi Nesta. Tamam. Ronaldo. Ya var ya. Yazık ya. Kanka. Neyse abi sinir. Ya var ya, diyecek hiçbir şey yok buna ya. Kasıyor atıyor abi, sokarım, bilerek yapıyor amına koyayım. Ya böyle bir şey yok ya. Anasının amı gibi düştük oyundan. Böyle bir bağlantı mı olabilir abi? Ya ben gideceğim boka sarıyor ya. Ya yazık amına. Vallahi var ya bak sinir krizi geçireceğim. Hala kasıyor ya. Ya top bana geçince kasıyor. Buna kodumun oyunu. Arnold sen de var ya bir pas atacaksın 2 saat, tamam mı? Sokuk. Ver. Griezmann uyuma. Tchouaméni ortayı kapat. Çok sinir oldum ya. Üf. Arnold. Griezmann. Beckham çok güzel gönderdi. Bak. Ya yazık ya. Vallahi bak. Sana yemin ederim normal değil ya şu. Yemin ederim. Yemin ederim normal değil. Ya var ya. Çok şey derdim de demiyorum abi. Siz görüyorsunuz yani. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Yani ben en azından dizilişin aslında şu şekilde demek istemiştim ben. Şunu yapmak istemiştim. Şöyle. Hizalı olun lan. Tribe giriyorum. Ha. 2 doz bir OOS istemiştim. Forvetleri biraz geri de alabiliriz. Ha, bu şekilde buna benzer hani 2 doz bir OOS 2 SF yapmak istemiştim. Hani böyle belki defansı daha sağlam tutarız falan diye. Ama kanatlarda çok boşluk verdik. Yani kanat adamlarını aslında defansif oyuncular verip biraz daha geride tutarsak, yani böyle aslında daha mantıklı olabilir. Kanatlara birazcık defansif oyuncular koyarsak yani buna benzer bir dizilişle bence daha etkili olabilirdik. Çünkü abi adamın kanatları çok boş kaldı. Ya o kadar da şanssız bir insanım ki.
Dizilişe en anti olabilecek rakip geldi biliyor musun? 4-2-4. Yani çok saçma. Hani 4-1-1-4, 4-2-4 bunlar çok anti gelir. 4-1-2-3 çok anti gelir. Çünkü 3 stopere karşı 5 oyuncu oynuyor ve benim bekim yok, kanatım var. Ya çok şanssızım abi. Şu kadro diziliş geldi. Hani daha böyle orta sahası kalabalık olan, kanattan çok gelmeyen bir rakip gelseydi daha iyi oynayabilirdik. Çünkü bu bayağı anti kalıyor aslında baktığın zaman. Ama güzel maçtı, yine bir şey demeyeceğim. Evet arkadaşlar, hani bugünlük de bu kadardı. 5'li, 4'lü, 3'lü istediğiniz diziliş tavsiyesini verebilirsiniz. Ben kendime göre kurabilirim. Sizin istediğiniz varsa yazın, öyle de yapabiliriz. Yani bakalım. Bugünlük videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.